Hazırsanız başlayalım. Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kar sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Chery'nin Omoda beş ile birlikte başlayalım. Bu araca dışarıdan baktığımızda zaten aslında bu aracı birçok yerde artık görmeye alıştık. Chery'nin Omoda beşine baktığımız zaman ön tarafında şu Chery'nin aslında klasik bir tasarım haline gelen ızgarasına baktığımızda bunlar herhangi bir ışık fonksiyonu bulmuyor. Dışarıdan bakıldığında ben Chery'im diyor zaten. Onun dışında yan, tar- yan taraflara doğru baktığımızda gündüz led farları, aşağı doğru indiğimizde bunlarda da ana farlarımız burada. Ön tarafta da zaten park sensörlerimiz aynı şekilde bulunuyor. Şimdi o zaman aracın yan tarafına doğru geçelim arkadaşlar. Şimdi aracın yan tarafına geldiğimizde burada bizleri on sekiz inç, yani kırmızı detaylarda görmüş olduğunuz gibi var olduğu siyah bir çelik alaşımlı jant karşılıyor. Burada da bir tane dikiz aynası bizleri karşılıyor. Bu da görmüş olduğunuz gibi burada A sütununda değil, hemen direkt olarak kapının üstüne yerleştirilmiş bir şekilde. Evet, bu pakette de yine alt tarafta görmüş olduğunuz gibi marşpiyelde bu dete, kırmızı detaylar görebiliyorsunuz. Bizleri burada üst tarafta bir tane cam tavan karşılıyor. Çift renk uygulaması var. Üst taraf siyah, alt taraf beyaz şekilde geliyor. Omoda beşin arka tarafına baktığımız zaman şuradaki sütunun buradaki bagaj kapağıyla çok güzel bir şekilde birleşip bütünleştiğini görüyoruz. Gerçekten bu arabaya arkadan da veya yandan bakıldığında da buradaki bu tasarım aracı çok sportif bir yapıya kavuşturduğunu söylemek istiyorum. Şuradaki stop lambalarının da yana doğru çıkıntısı yine de buradaki sportiflik duygusuna yine vurgu yapmış arkadaşlar. Gelin şimdi arabanın arkasına doğru geçelim. Şimdi bu dedik ki Omoda beşin en dolu paketi. En dolu paketi olduğu için tabii ki de bu araçta elektrikli bagaj sistemi bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi araç elektrikli bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Aracın bagajına doğru geldiğimiz zaman kare bir formda bir bagaj karşılıyor. Bu da sınıf beklentilerini karşılayacak bir yapıya sahip olduğunu söylemek mümkün. Bu tarafta arkadaşlar bir adet çakmaklık girişimiz bulunuyor. Bagajda şu alt tarafa baktığımız zaman burada herhangi bir stepne var mı yok mu diye. Arkadaşlar alt tarafta yarım boyu bir stepnemiz var. Görmüş olduğunuz gibi o yanında krikolarımız da burada bulunuyor. Üst tarafında da güzel bir ses yalıtım maddesi köpüğümüz var. Şuraya da küçük eşyalarınızı koyma konusunda Chery size fırsat sunuyor. Omoda beşin kaputun altına baktığımız zaman bizleri burada amortisörlü iki ayak karşılıyor. Motorun altına baktığımız zaman bir nokta altı turbo G D bir motor bulunuyor. Bu motor yüz seksen üç beygir, iki yüz yetmiş beş Newton metre tork üretiyor arkadaşlar. Ve bu motorun hacmi bir nokta altı litre. Baktığımız zaman motorda her şeyin derli toplu olduğunu görüyoruz. Motorun üzerinde koruyucu bir kapak olduğunu görebiliyoruz. Ve burada her şeyin gayet düzenli ve tertipli olduğunu görüyoruz. Zaten bu motorun bizlere neler sunduğunu D C T şanzımanla birlikte aracın sürüşünde sizlere bahsedeceğiz. Evet, gelin şimdi bir de Chery Omoda beşin içine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Chery Omoda beşin içerisinde Serhan Bey'le baktığımız zaman bize tabii ki burada anlatabileceği illaki birçok şey var. Chery Omoda beşin ilk içerisine bindiğimde bende oluşturmuş olduğu intibayı size anlatmak istiyorum.
Ben de bugün ilk defa Chery'nin içerisine bindim. Yani bu araç gerçekten ilk bindiğiniz andan itibaren size bir konforlu yaşam alanı sunacağını vaat ediyor. Çünkü şu direksiyon hissiyatına dokunduğum zaman, şuradaki şu dokulara dokunduğum zaman, şu vites topuzuna dokunduğum zaman yani burada bir kalite algısının olduğunu söylemek kesinlikle mümkün. Yani bunu neye göre söylüyorum? Tabii ki bu fiyat bandındaki rakiplerine göre Chery'nin bu konuda çok önde olduğunu söylemek kesinlikle mümkün. Bu gösterge paneline baktığımız zaman burada bütünleşik bir ekran gibi gözükse de şu ar- arada bir boşluk var. Yani aslında bu ayrı bir iki ekran fakat bütünleşik olarak bir tasarım yapılmış. Burada zaten birçok şeyi bu ekrandan kontrol edebiliyorsunuz. Direksiyon üzerinde de aynı şekilde birçok düğmenin var olduğunu görüyoruz. Yani bunların hepsi tabii ki bir işe yarıyor. Burada hız sabitleyici tuşlarını görebiliyoruz.
Adaptif hız sabitleme diyelim.
Adaptif sabitleme diyelim.
Aynen öyle.
Şurada göstermek istiyorum. Demin burada Serhan Bey'le konuştuk. Burada bir tane yorgunluk algılayıcı var.
Yorgunluk algılayıcı var. Evet, uzun sürüş modlarında uzun süre bir araç kullandığımız zaman uyarı veriyor.
Hı. Peki bu yorgunluğumuzu algıladığında nasıl bir şey yapıyor mesela araç?
K ana ekranda bir uyarı sistemi çıkıyor. K, dinlenme, dinlenmeniz gerekiyor diye.
Dinlenmeniz gerekiyor diye.
Bu
Şunu da anlatayım arkadaşlar. Direksiyonun şuradaki düğmelerinden bahsettik ama direksiyon yapısından bahsetmedik. Direksiyonumuz üç kollu. Alt tarafta böyle düz kesim bir yapımız var ve deri bir direksiyon olarak geliyor karşımıza.
kaliteli bir deri kullanmış.
Kesinlikle kaliteli olduğunu hissettiriyor. Onun dışında şuradaki bu e, silecek kontrol tuşları, işte far tuşları, bunlar da şöyle yuvarlak bir şekilde yapılmış ve gerçekten bunlar da kaliteli duruyorlar yani.
Yağmur sensörü, far sensörü. Evet.
üç yüz altmışa bastığımız zaman
Kamera yaptığımız zaman arabanın komple etrafını görebilirsiniz şu an.
aracın her tarafını görebiliyoruz. Bak, bagaj kapağı açık, onu bile gösteriyor mesela.
Mesela sağ sol sinyal verdiğimiz zaman bir verin isterseniz.
Hmm, verelim şöyle.
Arabayı ne tarafa dönecekseniz sinyal verdiğiniz zaman o tarafı gösterir.
Hmm. Bak şu an sola sinyal verdim. Sinyal lambasında görüyoruz yandığını. Ve aracın hemen sol tarafını göstermeye başladı.
Aynen öyle.
Orta tarafta kablosuz şarj özelliğimiz bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi zaten telefon şarj almaya başladı sol tarafta.
Sadece sol tarafımızda. Burada herhangi bir aktifliği yok.
Buranın herhangi bir fonksiyonel özelliği bulunmuyor.
Yok.
Ama şu tarafta bir daha göstereyim arkadaşlara. Şuraya telefonunuzu koyduğunuzda kablosuz bir şekilde telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz.
Şarj yapabiliyorsunuz. Evet.
Şu Evet, bu tarafta arkadaşlar zaten şöyle baktığımız zaman iki koltuğu birbirinden çok net bir şekilde ayırdığı için sanki bir uçak kokpiti havası da burada bulunuyor. Yani yüksek bir yapıya sahip olması hem sportifliğe vurgu yapıyor hem de gerçekten kalitenin algısını burada artırıyor. Şimdi aşağı doğru gelmeye başladığımız zaman buradaki dokudan bahsettik zaten. Burada bizleri bir vites topuzu karşılıyor. Bu vites topuzu da gerçekten çok küçük ve hoş bir yapıya sahip. Burada zaten R modu, N modu ve D modu bulunuyor. Burada bir tane elektronik park freni görüyoruz. Bunun arkasında hill holder, auto hold diyelim.
Auto head var. Evet.
Burada koltuk ısıtma düğmelerimizi sağlı sollu görüyoruz. Demin bahsetmiştik. Burada sürüş modlarımız var.
Evet.
Aşağıda dörtlü flaşörümüz var. Bunun dışında ekranı ana menüye aldığımız bir tuş var.
Aynen öyle.
Bastığımız ana menüye geçiyor. Şurada üç yüz altmış kamera tuşumuzu görebiliyoruz.
Kamera açma tuşumuz.
Ya gerçekten şu özelliğe ben bayıldım ya. Bu araç yani bu konuda Chery mükemmel yani. Şu an belki bayinin içerisindeyiz diye biraz Etrafını iyi gösteremiyor ama dışarıda olsak eminim ki çok daha iyi gösterecektir yani. Chery'nin arka yaşam konfor alanına baktığımız zaman arkadaşlar, öndeki koltuk yine her zaman olduğu gibi bana göre ayarlı. Baktığımız zaman burada yaklaşık dört parmaklık bir diz mesafesi bulunuyor. Onun dışında baş mesafesine baktığımız zaman bu Omoda beşte baş mesafesinin de bana göre, yani bir seksen boyundaki bir kişiye göre gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Yani burada oturan bir kişi kesinlikle zorluk çekmeyecektir. Onun dışında şuradaki şaft tüneline bakacak olursak arkadaşlar, burada çok büyük bir şaft tüneli olmadığını görüyoruz. Yani burada üçüncü orta yolcu içinde kesinlikle gayet rahat bir yaşam alanı sunuluyor. Koltuklarımızın yapısına baktığımız zaman burada bizleri deri koltuklar karşılıyor ve dokusunun gayet iyi hissettirdiğini söylemek istiyorum arkadaşlar. Ama arka tarafta herhangi bir koltuk ısıtma özelliği bu araçta bulunmuyor. Ama ön tarafta iki koltukta hem koltuk ısıtma hem koltuk soğutma hem de elektrikli koltuklar bulunuyor. Diğer konfor elemanlarına baktığımız zaman bizleri burada bir tane kolçağımız karşılıyor arkadaşlar. Buradaki kolçağımıza da gayet güzel bir şekilde bardaklıklarımızı koyabiliriz. Gelin şimdi şuradaki kolçağa bakalım. Öndeki kolçağın arka tarafta nasıl bir konfor sağladığını söylemek gerekirse burada bizleri iki adet hava çıkışı karşılıyor. Bunun herhangi bir ayarı olmasa da ön taraftan arka tarafa doğru bir hava sirkülasyonu olduğunu söylemek mümkün. Alt tarafta ise bir adet U S B çıkışının olduğunu görüyoruz. Onun dışında burada herhangi başka bir şey bulunmuyor. Arka taraftaki kapı kollarına baktığımız zaman da arkadaşlar ön tarafta olduğu gibi bizleri burada da sert plastik malzemeler karşılıyor. Arka taraftan anlatacaklarımız bu kadar. Şimdi sizlerle beraber gelin aracın test sürüşüne geçelim. Hazırsanız başlayalım. Aracın motoru çok güçlü. Yani gaza bastığınız anda gerçekten bunu size sonuna kadar hissettiriyor. D C T şanzıman, çift kavramalı bir şanzımanla birlikte de gerçekten mükemmel bir uyum sağlıyor. Motor konusunda sizlere bahsedeceğimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi aracın bir de süspansiyon ve ses yalıtımı konforuna gelelim arkadaşlar. Şurada kırmızı ışıkta bir duralım. Evet, Omoda beşin süspansiyon konforuna baktığımız zaman arkadaşlar kasislere girince biraz tak tak sesini duyuyorsunuz ama genel manada günlük kullanımdaki bu kasisleri sönümleme konusunda başarılı olduğunu biz test ettik ve gördük. Yani süspansiyon konforu açısından Omoda beş sizleri kesinlikle mahcup etmeyecektir. Bu aracın arka tarafında bağımsız süspansiyonlar bulunuyor. Yani bir torsiyon çubuğu bulunmuyor. O yüzden de bu da konfor ve kalite anlamında Omoda beşin elini güçlendiriyor. Omoda beşe ses yalıtımı konforundan baktığımız zaman aracın asfalt sesini çok fazla almadığını görüyorum. Tabii ki şu an kullandığımız asfalt kaymak gibi, yani yağlı bir asfalt değil. Ama ona rağmen içeriye çok fazla yol sesi almadığını söylemek istiyorum sizlere. Aracımızda rüzgar sesine baktığımız zamansa Chery bu konuda aerodinamik olarak aracı çok iyi yapılandırmış. Ve bu sayede araç içeriye yüz yüz otuz yüz yirmi bandından sonra ancak rüzgar sesini biraz olsun almaya başlıyor. Bu da bu limitlerden sonra zaten normal olduğunu söylemek kesinlikle mümkün. Şimdi toparlamak gerekirse arkadaşlar, Chery'ye genel manada baktığımız zaman dışına zaten överken birçok şeyini övdük ama sürüş karakteri anlamında da Chery gerçekten bizlere beklediğimiz performans sonuna kadar verdi. Şuradaki ekranı takip ettiğiniz zaman da sensörler sayesinde araç yoldaki bütün araçları size gösterebiliyor. Yanımızdan geçen aracı gösterdi, ön taraftaki aracı gösterdi. İşte bunlar sayesinde adaptif hız sabitleyici ve aradaki mesafeyi sağlayarak gidişi sağlayan pilotçu, yardımcı pilotlar sayesinde de araç siz hiç gaza dokunmadan öndeki araçla mesafesini koruyarak sizi yolculuğunuzu güzel bir şekilde yapmanızı sağlayacaktır. Bir sonraki araç incelemesinde siz de bizlerle beraber olmak istiyorsanız takip etmeyi, kendinize iyi bakmayı unutmayın.